Antalya'da Belek Boğazkent mevkiinde bulunan otelimiz Belek sahilinin kristal görünümlü denizine dört yüz metre mesafede inşa edilmiş olup Antalya Havalimanı'na kırk kilometre ve şehir merkezine elli kilometre mesafededir. Farklı mimarisi ve olağanüstü peyzajının güzelliğiyle ön plana çıkan otelimiz sahilinde beş yüz metre uzunluğunda ve yüz metre genişliğinde ince kumlu özel plajı, toplamda bin altı yüz on beş metrekare alana sahip çeşitli ebatlarda havuzları ve akvaparkıyla adeta bir tatil cennetidir. Tamamı balkonlu olan konforlu odalarımızda tatilinizi rahat geçirebilmeniz için tüm ayrıntılar düşünülmüş ve özenle dekore edilmiştir. Toplam altı yüz elli sekiz oda bulunmaktadır. Sigara içmeyen konuklarımız ve bedensel engelli konuklarımız için oda seçenekleri mevcuttur. Crystal Paraiso Verde Resort sizi bekliyor.